Evet, öncelikle herkese merhabalar diyerek başlayayım. İyi günler dileyerek. Şimdi hap gibi sektör notları diye böyle not defterimi de yanımda getirdim. Çeşitli sektörlerde, örneğin otomotiv sektöründe, çelik sektöründe, rüzgar enerjisi sektöründe neler olup bittiğine şöyle kısaca hap gibi rafine notlarla bir değinmek isterim. Tabii çelikten başlamak lazım. Nereden başlamak lazım diye bir an düşündüm. Çin'de çelik konusunda biliyorsunuz Çin'in ihracatı diye bir sorunsal var. Küresel sorunsal var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun Avrupa'ya kadar, Vietnam'dan Güney Kore'ye kadar ya da Hindistan'a kadar, ki Hindistan daha bugün yeni. Hindistan Ticaret Bakanlığı aynı zamanda THC ve Sanayi Bakanlığı da %12'lik bir gümrük vergisi getirme kararı aldı, tavsiye etti ama tabii bu tavsiye artık karara dönüşecektir kuvvetle muhtemelen. Çok uzun zamandır düşünüyorlardı. Bugün nitekim çelik hisselerinde çok ciddi yükselişler geldi. Yine Güney Kore'nin soruşturması var. Pek çok zaten tarife ya da önlem var Çin çeliğine karşı ama Çinliler bütün bu önlemlere rağmen geçen sene 110 milyon tondan fazla biliyorsunuz. Zaman zaman değiniyorum. Dünyaya çelik sevk etti. Şimdi acaba bundan sonra yıla nasıl başladılar? Bundan sonra siparişler nasıl gidiyor? Noktasında Macquarie analistlerinin bir anketi var. Orada o ankete göre diyorlar ki ihracat siparişlerinde sıra dışı bir değişim yok. Tabii onlar da Çinli fabrikalara soruyorlar. Bir anket yapıyorlar. Tabii ki bazıları azalma bildiriyorlar ama o azalma örneğin normal istatistiki sapmaların ötesinde bir şey değil. Dolayısıyla sanki Çin'in ihracatı en azından bu aylar içerisinde fena gitmiyor gibi görünüyor. Tabii acaba düşecek mi diye soranlar olabilir. 110 milyon ton en son 2015 yılında böyle rekorlar kırmışlardı. 118 milyon tondu yanılmıyorsam. Ondan sonra aynı zamanda kayıtlardaki ikinci büyük ihracat oldu. Bir miktar geri çekilme beklenebilir ama S&P Global mesela işte geçtiğimiz günlerde %10, %20 olabilir diyordu. Bana sorarsanız o kadar olmaz. Yani 120 olması için işte %20 olması için 90 milyon civarına düşmesi lazım. Bilemiyorum o kadar düşer mi? Nitekim en azından net çelik ürünleri ihracatına baktığımız zaman yılın ilk iki ayında %7.8 büyümüş. Şimdi onun dışında madem çelikten başladık, şöyle bir not vardı. Tesla not kiminle ilgiliydi? Şeyle ilgiliydi. ArcelorMittal ile ilgili. Tabii çelik biliyorsunuz döngüsel bir sektör. Şimdi hisse senetleri tarafına atlıyorum. Çelik döngüsel bir sektör. Dolayısıyla zaman zaman kötü gidiyor. Zaman zaman sonra bir dönem iyi gidiyor.
Şimdi döngünün alt tarafındayız ve önümüzdeki yıllarda eğer küresel çelik talebinde bir artış olursa, marjlarda artış olursa acaba kim faydalanır diye baktığımızda bugüne kadar aslında özellikle son aylarda bir sürü önümden rapor geçti. Genel olarak ArcelorMittal diyorlar. Neden ArcelorMittal diyorlar? Bir defa cüssesi küresel makroya çok duyarlı. Coğrafi olarak çok iyi dağılmış durumda. Nitekim bazı yerler dengeliyor. Onun dışında da tabii ki yeni yatırımları var. Cevher üretimini genişletiyor Liberya'da. Diğer taraftan Hindistan'da özellikle çok aktif. Hindistan'da üretim kapasitesini 3'e katlıyor. Dolayısıyla örneğin buraya kimi not etmişim? Bloomberg Intelligence analistlerini not etmişim. Onlar diyorlar ki 2028'e kadar pipeline'ı, projeleri var ve bunlar tamamlandığı vakit 2028'e kadar EBITDA'ları 2 milyar dolara karşı 2 milyar dolar kadar yukarı doğru gidebilir. Dolayısıyla bu çelik notlarını kısa ve öz bir şekilde buraya koyayım. Onun dışında başka neler var? Hazır ArcelorMittal'den konuşmuşken yine büyük bir şirket Vestas aslında Avrupa'nın gururuydu, göz bebeğiydi. Onlara şöyle bir bakmak gerekirse bir defa Vestas ilk 4 sıradan düştü. Hatta ilk 3 sıradan düştü. En azından 2013-2012 yılından bu yana sürekli olarak dünyanın en çok rüzgar türbini sevk eden şirketler arasındaydı. Ama ilk kez 2024 yılında 5. sıraya düştü. Neden düştü diyeceksiniz. Şimdi şurada grafikte kırmızıları görüyorsunuz. Kırmızılar ne olabilir diye soracağım. Hemen zaten aklınıza ilk Çin gelecek. Şimdi Çinliler geldi bakın. Daha önce biliyorsun Goldwind vardı. Goldwind aslında çok uzun süredir ilk sırada oturuyor. Ama Goldwind'in arkasındaki şu Envision'lar, Windey'ler, işte Mingyang'lar çok hızlı bir şekilde listeye girdiler. Listenin de en tepesine çıktılar. Üstelik de bakın şurada geçen seneden bahsediyorum. İlk 7 sıranın 6'sında şu anda Çinliler, daha doğrusu şöyle ifade edeyim. İlk 7 sıranın 6'sını Çinliler işgal etmiş durumda. Burada arkadan da gelenler olabilir diye uyarayım. İşte Vestas'ı ilk 3'ten attılar. İşte Siemens biliyorsunuz çok büyük üretici normalde. Nordex büyük üreticisi. Onları böyle sürekli gerilere attılar. Dolayısıyla Goldwind'e bakmak lazım. Goldwind işte <clears throat> 20 gigawat'a yakın sevkiyat yapmış. Yine Envision, Windey, Mingyang. Bunlar örneğin Mingyang hakikaten çok büyük türbinleri var.
Ama örneğin özellikle offshore tarafta çok etkili. Envision son dönemin en hızlı büyüyen şirketlerinden, Windey en hızlı büyüyen şirketlerinden. Bir de Sany ve Dongfang Elektrik var. Bunlar aslında Sany iş makineleri üreticisi, Dongfang Elektrik yine çok büyük bir güç ekipmanları üreticisi. Onlar da rüzgar sektörüne girmişlerdi. Bunlar da çok hızlı bir şekilde ilk ona girdiler, giderek de büyüyorlar. Dolayısıyla böyle bakmak lazım. Tabii Çin'de bu şirketler birbirlerini yiyorlar. İnanılmaz bir rekabet var, öyle söyleyelim. Marjlar çok düşük. Dolayısıyla yurt dışına yöneliyorlar. Yurt dışında aynı otomotiv sektöründe olduğu gibi aslında biz şimdi BYD'den dolayı bunu iyi biliyoruz ama genel olarak baktığımızda yurt içindeki aşırı rekabetten dolayı sürekli olarak birbirleriyle yarışıyor Çinli şirketler ama dünya satına çıktıkları zaman, yurt dışına çıktıkları zaman karşılarında o kadar dişli rakip bulmuyorlar. Dişli rakip bulmadıkları zaman da zaten daha fazla, daha yüksek fiyatlara, daha kalın marjlara satabiliyorlar. Tabii bir de Çin'deki tedarik zinciri hakikaten çok etkin. Dolayısıyla maliyetleri aşağı çekebiliyorlar ama yurt dışındaki şirketler, onların yurt dışındaki yabancı rakiplerinin o kadar etkin tedarik zincirleri yok. Dolayısıyla zaten onlar çok düşük fiyatlara, en azından Çin'le kıyasladığımız zaman nispeten düşük fiyatlara satamadıkları için bu pek çok sektörde böyle, otomotivde görüyoruz aslında, rüzgarda da böyle. Avrupa'ya gittikleri zaman örneğin Vestas'ın ya da işte Siemens'in, Nordex'in maliyetleri çok daha yüksek, satış fiyatları da yüksek, marjları yüksek. Zaten işçilik ücretleri, yani burada saymıyorum zaten siz de gayet iyi biliyorsunuz. Hepsi yüksek. Çinliler de güle oynaya onları biraz ayak uyduruyor. Onların altında fiyatlar belirliyor. Hatta hafızam beni yanıltmıyorsa işte %20-30 daha altına fiyat teklifleri veriyorlar ihalelerde ama yine de Çin'in çok üstünde. Çok daha fazla marj elde ediyorlar. Dolayısıyla Çinli rüzgar üreticileri giderek yurt dışına yöneliyorlar. Hatta yurt dışında fabrikada açmaya başladılar. Şimdi Vestas demişken tabii rüzgar sektöründe şöyle bir problem vardı. Aslında kurulumlar çok iyi, çok kötü gitmiyor. Şimdi Trump'ın böyle rüzgar türbinlerine düşman olana kadar Avrupa'da çok iyi gidiyordu. Pek çok başka yerde, İngiltere biliyorsunuz özellikle offshore türbinler konusunda müthiş yol aldı. Avrupalıların da aslında kurulumlarına baktığımız zaman yıllardır hiç fena değil, hiç kötü gitmiyorlar ama hep sürekli maaş problemleri yaşıyorlar. Neden maaş problemleri? Örneğin Rusya savaşı oldu, tedarik zinciri aksadı, pandemi oldu, tedarik zinciri aksadı, yetişmiş insan gücü problemi var, iş gücü maliyetleri çok yüksek, ham madde maliyetleri zaman zaman yükseldi, lojistik navlun maliyetleri yükseldi, şu oldu, bu oldu derken hakikaten pandemiden itibaren talihsizlik üzerine talihsizlik, Rusya savaşı ham madde maliyetlerini yükseltti vesaire derken bir türlü arzu edilen aslında cirolarını tutturmalarına rağmen, sevkiyatlarını tutturmalarına rağmen genel itibariyle, herkes değil tabii ki, Ama örneğin Vestas gayet iyi sonuçları var ama bir türlü marjlara yansıtamamışlardı. Acaba şimdi bundan sonra yansıtırlar mı? Neden yansıtırlar mı? Siz de tahmin edeceksiniz. Tabii Avrupa'nın müthiş bir harcama planı var. Yarım trilyon avro harcayacaklar. Dolayısıyla acaba şimdi değişir mi? Nitekim ona ilişkin bir not düşmüşüm orada. Jefferies notu düşmüşüm. Onlar diyor ki hem düzenleyici ortam hem mali ortam daha da iyileşti. Özellikle Vestas'tan önümüzdeki yıllarda yıldan yıla ardıl diye ben onu aktarmışım. Marj ve kapasite büyümesi bekliyoruz demişler. Dolayısıyla bunu ben bir kenara not edeyim. Ayrıca hisse ucuz diyorlar. Ucuz derken çarpanlar ucuz demek istiyorlar ve çeşitli riskleri de iskontoladı diyorlar. Tabii bir taraftan da iyimser bir analistleri var, öyle söyleyeyim. Amerika için bile iyimser yorumlar yapmışlar. Tabii diyeceksiniz Trump nefret ediyor rüzgar sektöründen ama şimdi şöyle bir gerçek var. Evet, Trump nefret ediyor. İşte kuşları öldürüyor diyor, şöyle diyor, böyle diyor ama bir taraftan da şöyle bir problem var. Amerika'nın önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde ciddi bir enerji açığı ortaya çıkabilir. Herkes tabii ki şu an kara kara düşünüyor. Bu data merkezleri, şunlar bunlar, biz bunlara nasıl elektrik yetiştireceğiz diye. Dolayısıyla bir yerde çok da bu projelerin üstüne gidemiyor. Örneğin solara baktığım zaman yenilenebilirden çok hoşlanmıyor ama solar konusunda daha böyle iyiler. Bu arada ben de tabii sektöre hem Çin'de hem özellikle yenilenebilir sektörüne yıllardır yatırım yapıyorum. Jinko Solar taşıyorum. Onun haricinde son dönemde First Solar almaya başladım. Onu da belirteyim. Yani almaya başladım derken bunları ben alıyorum. Genel olarak tutuyorum. Hakikaten yatırımcı mantığıyla. Onun dışında şimdi rüzgar konuştuk. Çelik konuştuk. Bir de otomotiv demek lazım. Şurada iki tane otomotiv şeyini birleştireyim. Şimdi xpeng ve Xiaomi. xpeng, şöyle açıklamak lazım Xpeng'i. Sadece elektrikli araçlar satıyorlar. Hala bir startup sayılırlar. Tabii 10 yaşına geldiler mi gelmediler mi bir kontrol etmem lazım. 2016'da ilk kuruldular galiba. Teknoloji açısından çok zengin bir şirket ama tabii çok hızlı bir şekilde büyüyorlar. Üstelik de geçen senenin sonlarına doğru ayda 30 binden fazla araç teslim etmeye başladılar. Son çeyreği çok iyi geçirdiler. İlk çeyrekte de hiç fena değiller. Artık listenin derken BYD'yi bir kenara bırakıyoruz. Geleneksel otomotiv şirketlerini bir kenara bırakıyoruz. Sadece elektrikli araç satan, bu hibrit de olabilir. Yani aslında bazen hibrite ayrı, insanlar hibrite hibrit araç diyorlar. Batarya tam elektrikli araçlara, yani tamamen batarya gücüyle motorun tahrik olduğu araçlara ise elektrikli, sadece elektrikli araç diyorlar ama aslında hem hibrit tabii. Aslında elektrikli aracın teknik tanımında tabii şöyle bir şey var.
En azından bir motoru elektrikle bataryadan tahrik oluyorsa bu elektrikli araç. Dolayısıyla örneğin Li Auto'nun geliştirdiği araçlarda işte onlar da bir tür hibrit ama tabii şöyle hibrit. Örneğin motor tamamen tekerlekleri tahrik ediyor. Tekerlekler sadece bataryadan aslında güç alıyor. Bataryadan güç alıyor. Bu yönüyle bir BEV ama batarya nasıl doluyor diye baktığımızda bir benzinli motor ve bir dinamo koyuyorlar. Dolayısıyla o benzinli motor da benzin deposundan aldığı benzinle elektrik üretiyor. Bataryayı şarj ediyor falan. Dolayısıyla epey hibritleri de tabii özellikle içinde elektrikli sayma en azından sayılıyor. Genel olarak da yapıla geliş böyle. Dolayısıyla tam elektrikli ya da hibrit elektrikli demek lazım. Zaten plug-in hybrid electric vehicle diye geçiyor. Onun dışında ne diyordum? İşte xpeng tam elektrikli araçlar üreten, hibrit üretmiyor bir şirket. Tabii çok zorlandı. Geçtiğimiz seneye kadar zorlandı ama geçtiğimiz sene o ne diyelim zincirlerini yırtmak mı denir, o çığır açmak mı denir, onu yaptı. Özellikle son aylarında bu ayda bu seneye de çok hızlı bir şekilde girdi. Nitekim marjlarına baktığımızda hala zarar ediyorlar. Bunu belirteyim ama zararları azaldı iyice. Marjlarına baktığımızda %14.4'e kadar geldiler. Önceki sene ne kadardı diyeceksiniz. %2-3 civarındaydı. Dolayısıyla çok kötü bir performans gösteriyordu. Bu kadar araç satamıyordu ama özellikle iki modeli hit oldu. Bunlardan bir tanesi Mona 03. Mona 03 daha ucuz bir modeli. 20 bin, 30 bin dolar aralığında satıyorlar. Bir de P7 Plus. P7 Plus da onların amiral gemisi gibi böyle daha premium sedan araçları. Bu iki model ayrı ayrı kendi segmentlerinde müthiş satmaya başladılar. Müthiş satmaya başlayınca teslimat performansları çok iyi gitti. Onun dışında xpeng deyince aklıma ne geliyor? xpeng deyince teknoloji geliyor. Özellikle akıllı sürüş sistemleri geliyor. Onların da Tesla gibi böyle akıllı sürüş sistemleri çok uzun zamandır yatırım yaptıkları, birikim sahibi oldukları bir alan. Diğer taraftan tabii bir de Xiaomi diyeceğim. Xiaomi bugün itibariyle bilanço açıkladı ama bilançosuna burada girmeyeceğim. Yine otomotiv sektörüyle bağdaştıracağım. Elektrikli oto tarihinde pazara, piyasaya en hızlı giren, en süratli giren şirket oldu. Dolayısıyla geçen seneyi özellikle ikinci yarıda aslında teslimatları hızlandırmalarına rağmen müthiş bir performansla geçirdiler. Bu sene için hedefleri 300 bindi ama dün CEO'ları bunu 350 bine yükseltti. Yani bu kadar hızlı bir giriş olabilir mi hakikaten? Yani adamlar ikinci senesinde 350 bin teslimat yapacağız diyorlar. Pek çok elektrikli araç üreticisi bu sayıları 8 senede 9 senede görüyorlar. Onlar da başarılı olurlarsa. Diğer taraftan tabii şöyle bir not da almışım.
Bu startuplara ilişkin bir tereddütüm var demiştim. O da şu: Çin'de pek çok sektörde ben bunu gördüm. Hakikaten aşırı derecede kapasite yatırımı yapıldı. Evet, Çin'de elektrikli araç satışları çok büyüyor. Yeni elektrikli araç satışlarında, pardon, yeni araç satışlarında elektrikli payı %60'ı bulabilir. Ama bir taraftan da herkese bakıyorsunuz. Herkes inanılmaz fabrikalar kuruyor, tesisler kuruyor. Hani yarış halinde. Dolayısıyla bu sene acaba pazar bu kadar arz fazlasını sindirebilir mi diye böyle düşünmek lazım. Yanılmıyorsam kapasite %80 artacak. Üretim %80 artacak. Böyle bakmak lazım. Bilemiyorum nasıl olacak. Ama ben bunu pek çok sektörde gördüm. Talep iyi gittiği zaman üreticiler kapasite yatırımlarını biraz abartabiliyorlar. Onun dışında ne vardı? Şu grafiği tekrar üzerinden geçmek isterim. Az önce anlattım, bilmiyorum. Bir teknik aksaklık oldu. Teknik aksaklıktan dolayı yayını iki defa yeniden başlatmak durumunda kaldım. Dolayısıyla hangi yayında bu grafik üzerinde durduğumu bilmiyorum ama Vestas, az önce Vestas diyordum, Rüzgar diyordum. Vestas sürekli olarak 3 büyük şirket arasında yer alıyordu. Rüzgar üreticiler arasında ama o yerini kaybetti. Geçen sene 5. sıraya düşmüş. İlk sıralara kim geldi, kim yerinden etti diyeceksiniz. Tabii ki Çinliler. Kırmızılara bakın. İlk 7 sıranın şu anda 6'sını Çinliler parsellemiş durumda. Goldwind zaten Goldwind Uygur Özerk Bölgesi'nde merkezi. Pek çok yerde tabii fabrikaları var. Avrupa'da da genişliyorlar ama işte 20 gigawat'a yakın bir teslimatları var. Onun dışında Envision, Windey ve Mingyang çok hızlı geldiler. Mingyang özellikle offshore tarafta çok etkin. Bir de offshore tarafta Siemens Gamesa etkin. Bunları belirtmek lazım. Dolayısıyla bunlar hakikaten çok iyi şirketler. Ama Vestas'ın şuradan ilk üçten gerilediğini belirtmek isterim. Çinliler de maşallah her yeri parselliyor. Tabii şu 4 sırayı bırakıyorum. Sany ve Dongfang diyeceğim. Sany aslında iş makineleri üreticisi, devasa bir iş makineleri üreticisi. Dongfang elektrikte güç ekipmanları üreticisi. Bunlar daha sonradan rüzgar sektörüne girmişlerdi ama diğer sektörlerden kazandıkları işte makina sektöründen, iş makineleri sektöründen ve zaten güç ekipmanları sektöründen kazandıkları tecrübeyi rüzgara aktardılar. Dolayısıyla rüzgar tarafından yürüyorlar. Tabii rekabet inanılmaz. Tekrar ediyorsam kusura bakmayın çünkü az önce dediğim gibi iki defa bir teknik aksaklıktan dolayı tekrar çekmek durumunda kaldım. Başka neler var diye şöyle bakıyorum. Avrupa'da Petrokimya sektörü dekarbonize olmaya çalışıyor. Dekarbonize olmaya çalışırken de çeşitli alternatifleri var. Ucuz alternatifler var. Ucuz alternatifler neler? Karbon yakalama. Daha pahalı alternatifler neler? Onlar da tabii örneğin hidrojen. Hidrojene çok yükleniyorlar. Hatta Bloomberg şöyle bir not geçmiş, rapor geçmiş. Onlar diyorlar ki hidrojen en popüler teknoloji. Hidrojen listesine baktığım zaman da ben Total'i en başta gördüm. Ineos, Shell, BP, basf hepsi tabii ardından sıralanmışlar. Bu şirketler hidrojen tarafına ciddi yatırım yapıyorlar. Bu arada çok soruluyor. Sanayide hidrojenden bahsettiğim zaman acaba otomotiv sektöründe hidrojen olur mu deniyor. Bu konuya çok kestirme bir yanıt verip kesip atayım. Hayır, olmayacak. Mümkün değil. Yani mümkünat yok artık. Bunun denendi, olmadı. Yani bir de elektrikli araçlar. Şimdi bu konuya girmeyeyim ama ben kesip atayım bu konuyu. Peki diyeceksiniz bu hidrojen ne işe yarayacak? İşte çelik fabrikalarını, petrol fabrikalarını, yani çok yoğun elektrik, ağır elektrik tüketen tesisler hemen yenilenebilir tesislerini kuracaklar. Oradan elektrolizle hidrojen üretecekler, onu tüketecekler. Ya da işte Afrika'dan oradan buradan doğrudan doğruya hidrojen ithal edip o hidrojeni çok yoğun olarak enerji kullandıkları fabrikalarında kullanacaklar. Gübre demişim, şeker demişim. Çok uzadı. Tabii gübre ve şeker tarafında Hindistan'da bir hareketlilik var. Şeker hisselerinde neden hareketlilik var diye baktığım zaman üretim tahminlerini aşağı çekmişler. Aynı durum Brezilya'da da var. Dolayısıyla şeker sektörüyle ilgilenenler için önemli. Bir de gübre. Gübre tarafında biliyorsunuz Çin'in en azından 3 senedir Rusya Savaşı'ndan sonra özellikle uyguladığı önlemler var. O önlemler ihracatı ciddi ölçüde aslında frenliyor ama bu yılın ilk 2 ayına %88 artışla girmişler. Geçen sene hakikaten ilk çeyrekte neredeyse hiç izin vermiyorlardı. Bu sene bakalım bu böyle gidecek mi, bu artışlar böyle gidecek mi? Çin üre ve fosfat konusunda çok önemli bir arz kaynağı diyeyim. Bir de grafik bırakmışım ama o grafiğin üstünde durayım mı? 20 dakika olmuş. O grafikleri de daha sonraya bırakayım. Ama tabii sektörler açısından önemli. Bir Avrupa hissesi elinizde tutuyor olabilirsiniz. O açıdan Çin'deki tüketim özellikle ciro ve kar konusunda Çin'e bağımlıysa önemli. Şunun üzerinde durayım. Şimdi bunlar Çin'deki tüketici kredileri. Bakın şuraya 2019'a kadar düzenli bir şekilde sürekli büyüyorlar. Daha sonra pandemi geliyor, düşüyor ama normal şartlarda pandemiden sonra toparlayıp bakın şöyle eski trendine dönmesi lazımken bir türlü dönemedi. Hatta 2019 seviyelerinde hala takıldı kaldı. Bu çok önemli. Çin ekonomisinin en önemli sorunlarından bir tanesini de gösteriyor. Üstelik de Hane halkı bir tasarruf denizi üzerinde oturuyor ve vurgulamaya çalışıyorum ama yine de kredi talep etmiyorlar. Yine de kredi talep etmiyorlar derken tabii şunu belirtmek istiyordum aslında öncesinde. Krediler çok ucuzladı. Bankalar rekor düşük düzeylerde tüketici kredileri veriyorlar ama ona rağmen olmuyor. Al istemiyorlar, harcamak istemiyorlar. Bu arada yıllık kredi faizlerinin %2,58 olduğunu da belirteyim. Herkese mutlu günler dileyerek. Şimdi kamera arkasında ben bunu StreamYard'da kaydettim. 20 dakika, 22 dakika olmuş. Ama tabii çok şey anlattık. Buraya kadar dinleyenler umarım şey demiyorlardır. Boşuna izledik demiyorlardır, demeyeceklerdir de. Dolu dolu olmuştur diye düşünüyorum. Herkese tekrar iyi günler.